Ay. Ay ne güzel döktü kurtlarımızı değil mi? Tufan.
Vallahi çok iyi geldi.
Senin de yüzüne renk geldi ha.
Yani vallahi teşekkürler. Ben de hani böyle eğlendim falan, sağ olasın. İyi oldu bana.
Ay sağ olayım değil mi? Sağ olayım ben. Aman kahır çekmeye mi geldik yani dünyaya? Ay Çiçek kız, siz de bir an önce düğün yapsanız da iyice döksek kurtlarımız orada değil mi?
Ha düğün mü diyorsunuz?
Doğru diyor Cemil ya. Paramız hazır. Bir gelinlik, bir düğün salonu, tamam. Neyi bekliyoruz ki değil mi?
Para diyorsunuz ha?
Çiçek. O para
Şeyde faizle koyduk biz o parayı. Ben sana söylemeyi unuttum. Şimdi böyle boş boş durmasın dedim. Biraz değerlensin bir şey alalım falan dedim. Ama ay sonunu falan bulur herhalde değil mi Tufan?
gibi.
Bir de tabii havalarda daha ısınmış olur. Sen de üşümemiş olursun. Fena mı olur ya?
Ya. <laughs> Beni düşünmüş.
Ha.
Romantik.
Ay, ay Tufan. Ne kadar güzeller değil mi? Bize sen de böyle olsak ya Tufan. Hı, nasıl olur?
Ferda. Bak. Yani bir şeyler yaşandı. Benim hatam. O benim hatam. Ama yani çünkü ben Tülay'a sinirlendim. O da senin hatan. Yani o oldu bitti. Yani bir kerelik bir şeydi. Yaşadık. Bitti. Onu unutalım. Çünkü niye ben Tülay'ı unutamam? Tülay benim her şeyim Ferda. Anla bunu. Allah aşkına. Heh.
Evet. Evet, olsun. Yani tabii zorla güzellik olmaz değil mi?
Heh. Gibi.
Ama şey olabilir belki böyle arkadaş olarak belki böyle can yoldaşı gibisinden. Hı?
Yani böyle hani iki insan, iki farklı hani şey.
Tabii insani olarak söylüyorum.
Tabii.
Çünkü biz birbirimize iyi geliyoruz Tufan.
Yani o iyi gelmek.
Geliyoruz.
Bizler mi geldi?
Dur dur ben bakayım. Aha. Ferdi hayırdır kardeşim? Buyur geç.
Aa, siz niye böyle geldiniz? Filiz nerede?
Her şey mahvoldu. Barış abiyle ablam boşanıyor.
Ne?
Ne oluyor lan?
Ya Barış abi ablamı aldatmış. Rahmet abim söyledi. Ya bizi de okuldan atacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.